Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve sani min vechey ala en tekune ismen bimana fevkin. Ala iki vecih üzere gelir demiştik. Birincisi harf olması, ikincisi ise isim olması. Tabi isim olunca fevk manasında. Ve zalike, yani ne zaman bu ala isim olur, fevk manasında olur? İza dehalet aleyha min. Bu alanın önüne bir min gelirse o zaman bu ala fevk manasında olur. İsim olur, fevk manasına gelir. Ke kavlihi, şairin şu beytinde olduğu gibi gadat min aleyhi ba'da ma temma zim'uha tasillu ve an kaydi zeyra'e mecheli. Evet. Bir nüshada bi beyda'e. Evet. Gadat yani bir kata kuşundan bahsediyor. Kata kuşu yani susuzluk müddeti, yani susuzluğa tahammül müddeti bitince gadat der ki gadat sabah gidiyor. Aslında bu kata kuşu gece suya gidiyor. Yani maksat yuvasından ayrılıyor. Min aleyhi yani min fevki, buradaki min aleyhi yani buradaki ala fevk manasındadır. Gidiyor. Ba'da ma temma zim'uha. Yani susuzluğa karşı sabrı tükendiğinde, yani su, bir müddet var. Yani iki su içme arasında bir müddet var. O müddet tükendiğinde su içmeye gidiyor. Tasil bu halde gidiyor. Tasillu. Yani susuzluktan içi kaynıyor. İçinden sesler çıkarıyor. Ve an kaydin, kayd yani bu da yumurtanın kabuğu. Yani o yavruların üzerinden gidiyor. Zeyra'a, zeyra onu çöldeki o yumurta, çöldeki yavruların yumurtasının üzerinden gidiyor. O çölün sıfatı ki mecheli, yani böyle uçsuz bucaksız insan o çölde yolunu bulamaz. Yani orada bir alamet, bir işaret yok ki yolunu bulsun. Öyle bir çöl. Yani uçsuz bucaksız diye tefsir edebiliriz. Yani uçsuz bucaksız çöldeki yumurtaların üstünden uçarak ne yapar? Yani karnından da ses çıkardığı halde su içmeye ne yapar? Gider. Bak burada min aleyhi. Evet, yani min aleyhi yani min fevkihi.
Da bu şiir biz daha Şerhül Muğni okurken, Şerh-ül Muğni o da Nahvi'de ilk okutulan kitaplardandır. Avamil'den sonra yani medreselerde Şerhül Muğni adında bir kitap vardı. Onda bu şiir geçiyordu. Oradan hatırlıyorum yani ta bundan kaç sene önce. Evet. Demek ki buradaki ala isimdir. Fevk manasına gelir. Çünkü isim olmasa harf harfin üzerine dahil olmuştur. Min de harfi cerdir. Ala da harftir. Harf harfin üzerine dahil olmaz. Harf ancak ismin üzerine dahil olur. وَزَادَ الْأَخْفَشُ مَوْدِعًا آخَرٍ. Öyle bir yer ki oradaki ala isim manasındadır. Yani demiş ki bir yer daha var ki orada ala isim manasındadır. Ve huve o yer neresidir? En yekune mecruruha onun mecruru olması ve failu mutaallakiha damireni. Failinin mutaallakı zamir olacak. İki zamir olacak ama li musamman vahidin. Tek bir musamma için. Mesela muhatap. Şimdi misalde anlaşılacak şimdi. Orada açıklayalım. Nahu kavli teala emsik aleyke zevcek. Şimdi buradaki emsik bunun faili entedir. Entedir. Aleyke bunun mecruru da nedir? Kaftır. Emsik ente aleyke. Şimdi ente ile kaf bir kişiden ibarettir. Yani sen. Yani ente yani muhatap. Emsik. Tabi burada Efendimiz Zeyd bin Harise diyor. Zevcen yanında tuttum onu demek istiyor. Hanımından ayrılma. Emsikin faili entedir. Aleyke de kaftır. O da muhataptır. Ente de muhataptır. Bak tek bir şey olmuş oldu. O zaman buradaki ala harf olamaz, isim olur diyecek şimdi. Zamireyni. Doğru iki damirdir. Emsik entedir. Aleyke de kaf da zamirdir. Ente de zamirdir. Demek ki bu gibi yerde ne olur? Bu gibi yerde ala isim olur. Çünkü biz öyle demesek bir şey yani bir şey hem fail hem mef'ul olmuş olur. Emsikin faili entedir. Aleyke'nin de muhataba yani mef'ul da muhataptır. O da o kişiden ibarettir. Kişi hem fail oluyor hem de mef'ul oluyor. Evet.
Biz ne yapacağız? Bundan kaçınmak için buradaki alayı biz harf yapmayacağız. İsim yapacağız diyor. Nahu kavli Teala emsik aleyke zevcek. Ve kavli şair hevvin aleyke hevvin aleyke fe innel umura bi kefil ilahi mekadiruha. Yani fe innel umura mekadiruha bi kefil ilahi. Hevvin aleyke yani rahat ol. Rahat ol. Yani hiç böyle sıkıntıya girme. Rahat ol. Yani endişelenme. Fe innel umure bütün işler, şüphesiz ki bütün işler mekadiruha onların takdir edilmesi bi kefil ilah Allah'ın elindedir. Yani Allah'ın gücündedir. Allah'ın kudretindedir. Yani sen hiç tasalanma, hiç dert etme diyor. Evet. Bak hevvin aleyke. Hevvinin faili entedir. Aleyke de kaf da muhataptır, hevvin de muhataptır. Buradaki ala diyor, hevvin aleyke de ala isimdir diyor. Niçin? Yani niçin bu buradaki ala isimdir? Yani bu yerlerde niçin ala isimdir? Onun illetidir. لِأَنَّهُ la yeteadda fi'lu mudmeri ki buradaki mudmer entedir. El muttasil ila damirihi efendim o kaftır. Damiril muttasil fi gayri babi zanne ve fakide ve adime la yuqalu darabtuni ve la ferihtu bi. Evet. Diyor çünkü liyennehu la yeteadda yani taaddi etmez. Fi'lul mudmeri ki entedir. El muttasili la yeteadda da ila damirihil muttasili. Muttasıl da damire ne yapmaz? Taaddi etmez. Şimdi yani buradaki hevvin o kafı ne yapamaz? Nasb edemez diyor. Çünkü hevvinin faili entedir. Sen kalkarsan o aleykedeki o kafı da mef'ul yaparsan, ona taaddi etmiş olsa mef'ul olacak. Bir şey hem fail hem mef'ul olmuş oluyor. Bir şey ki o muhatap. Hem fail oldu bir anda hem de mef'ul oldu. Bu olmaz diyor. Tabi bu zanne, fakide, adime babının dışında. Mesela zannede olabilir. Mesela zanantuni kaymen. Bak zanantuni. Zanantu fiil enedir. Ya da yay mütekellim de benim. Yani ben kendimi zannetme. Bu burada olur. Yani insan kendini zannedebilir. Yani zanantuni kaymen. Kendimi ayakta zannettim. Öyle diyebilirsin. Mesela adimtu da öyledir. Kendimi yok saydım mesela. Yani kendimi kaybettim. Bak kendimi kaybettim olabilir. Kendimi kaybettim olabilir. Çünkü bu söylenir yani. Bunda bir sıkıntı yok. Kendimi kaybettim. Fail de mef'ul da ben olabilirim. Demek ki zanne, fakide, adime babında bu olur. Ama bunun dışında mesela derabtuni, kendimi dövdüm. Yani derabtuni. Bu olmaz yani.
La yukal darabtuni ondan sonra ve la ferihtu bi söylenilmez. Ama fihi nazarun. Yani bu Ahfeş'in söylediğinde bir nazar vardır. Bir bakış var. Yani bunun söylediği tam doğru olmayabilir. Niçin? لِأَنَا لَوْ كَانَتْ ismen fi hazil mevadi'i. Eğer bu gibi yerlerde isim olursa, yani o mesela emsik aleyke zevcek. Yani buradaki ala isim olursa, diyor ki fevka onun yerine dahil olması lazım. Mesela bu şiirde geçtiği gibi mesela min fevki. Diyor ki mesela buradaki min ala üzerine dahil olursa oradaki ala fevk manasındadır. Burada da diyor ki madem öyleyse burada da ala fevk manasında olsun, isim manasında olsun. La saha hululu fevkin mahallaha. Halbuki öyle mana o zaman sahih değildir yani buradaki olamaz diyor. Yani hevvin fevkake olmaz yani. Hevvin aleyh biz fevk manası yaparız ama hevvin fevkake olmaz. Mesela emsik fevkake. Bu olmuyor yani. Ve li'enneha başka bir lev lazimet ismiyeteha lima zukire lev lazimet ismiyetuha diyelim. Lev lazimet ismiyetu lima zukire diyor bunun zikredilen şeyden dolayı isim olması lazım gelirse lazimel hukm bismeti ila fi nahu. Yani lazimel hukmu bi ismeti ila. O zaman diyor ilan da isim olması lazım gelir. Liyana lev lazimet ismiyetu, hani bunun ismiyeti lazım olursa, yani ismiyeti lazım gelirse lima zükire, hani biz zikrettiğimiz şeyden dolayı, hani biz ki bir şey hem fail hem mef'ul olamaz. Yani illet buydu. Yani dedi ki liyana la yete'adda fi'lul mudmeri el muttasil ila damiril muttasili. İllet buydu. O zaman diyor biz ilada da aynısını yapalım. Fi nahvi, yani şu ayette fesurhunne ileke. Fesurhunne. Fail kimdir? Yani Hazreti Allah Teala Hazreti İbrahim emrediyor. Onları kendine alıştır. Yani ente, ileyke de kafta sen. Demek ki burada da bir şey hem fail hem mef'ul olmuş oluyor. Burada da o zaman buradaki ila ne olsun? İsim olsun. O zaman fevk manası olsun. Vadmum ileyke. Burada da aynıdır. Vadmum ileyke. Ve huzzi ileyki. Bak hep aynı illetler burada da geçerlidir. Ve haza kulluhu yuteharracu. Bunların hepsi tevil edilir. İmma ala taalluki bi mahzufin. Ya diyeceğiz ki mahzuf bir şeye taalluktur. Böyle tevil yaparız. Kema kile fil lami fi sakyan leke. Yani sakyan uridu leke. Bak orada bir tevil yapacağız. Mahzuf bir şeye mutalak yapacağız. Ya sakyan a'ni leke. Ve imma ala hasbi mudafin, ya da orada bir mudaf takdir edeceğiz ki nefs takdir ediyorlar. Ne gibi? Hevvin ala nefsike. Bak hevvin ala nefsike. Vadmum ila nefsike.
Evet. Vakat harrace İbn Malik ala haza. Yani bu ikinci tevil üzere ne yapmış? Bu ikinci yani bu mudafın hasbi üzerine tevil ne yapmış? Kıyas etmiş, tevil etmiş. O zaman kavlehu, yani harrace İbn Malik kavlehu, yani şairin şu sözünü buna hamletmiş. Yani buradaki harrace hem hamletmek hem tevil manasına geliyor. Harrace ala yani tevil etmek, hamletmek, kıyaslamak. Ve ma usahibu min kavmin feezkuruhum illa yeziduhum hubben ileyye humu. Evet. Şimdi burada yeziduhum, yeziduhum bir de humu var. Yeziduhum hubben ileyye humu. Şimdi demiş ki İbn Malik fedda ennel asle yezidune enfusehumdur. Aslı yezidune, yezidune enfusehumdur. Sümme sare bu enfusi muzafa hazbettik. Yezidunehum oldu. Sümme fusile damirul faili liddarrati. Darrati de bu humu, yani o beytin sonundaki humu da ne oldu? Fasıl oldu, ayrıldı. Ve uhire an damirul mef'uli ki yeziduhum, o humdan da ne oldu? Tehir edildi. Ki iki hum yan yana gelmesin. Diyor ve hamilu ala zalike, bu İbn Malik'i buna sevk eden nedir? Zannuhu enne damireyni li musamman vahidin. Yeziduhum, hum, hum. Yani o iddiadır ki bu zamir, bu iki zamir tek bir musamma ki o yanlarında bulunduğu kavme gidiyor. Yani yanlarında bulunduğu, yani o kişinin yanlarında bulunduğu kavme gidiyor. Demek musamma bir. Ama veleyse kezalike. Ama İbn Malik'in zannettiği gibi değildir. Niçin? Fe inne muradu, yani şairin muradı burada ennehu şair ma yusahibu kavmen feyezkuru kavmehu lehum. Diyor bu şair bir kavmle dostluk kurmaz ki feyezkuru kavmehu lehum, ki kendi kavmini, yani asıl kavmini onlara zikretmesin de illa ve yezidu haula'l kavmu, bu dostluk eti kavim o kendi kavmini ne yapıyor? Artırıyor. Hubben ileyhi. Kendi kavmine ne yapıyor? Sevgisini, muhabbetini daha da fazlalaştırıyor. Çünkü niye? Lima yesma'uhu min senaihim aleyhim. Evet. Çünkü onlardan işitiyor ki şair min senaihim, yani o dostluk yaptığı kavim övüyor. Aleyhim kendi yani kavmini övüyor. Yani onların çok böyle iyiliklerini, mekarimlerini, ahlaklarını övüyor. Şair de kendi kavmine ne yapıyor? Muhabbeti, sevgisi daha da fazlalaşıyor. Bak demek ki bu iki humlar ne oldu? Fazlalaştı. Yeziduhum humu. Demek yeziduhum buradaki demek fail ile mef'ul farklı farklı oldu. Evet.
Yani demek ki tek bir musamma, yani enne damire li musamman vahidin değildir. Demek birincisinden illa yeziduhum. Demek ki yezidu haulal kavmu. Demek yeziduhum faili dostluk yaptığı kavimdir ki humudur. Hum da nedir? O ikinci hum ise kendi kavmidir. Evet. Demek yezidu nehum, yezidu nehum. Bu yezidu burada ziyade ettiren dostluk yaptığı kavmidir. Hum ise zamir, o zamir mef'ul ise kendi kavmidir. Demek ki musammalar farklı farklı oldu. O yüzden bu İbn Malik'in demiş olduğu illet burada geçerli değil. Vel kasidetu, bu kaside yani bu beyt fi hamaseti Ebi Temmam, Ebu Temmam'ın meşhur hamasa kasidesi vardır. Ve la yahsunu tehricu zalike ala zahirihi. Yani bu ayetlerin zahiri üzere tahriçleri ne olmaz? Güzel değildir. Evet. Kema qile fi kavlihi. Edir burada da nasıl ki yani kema qile fi kavli, yani şairin kavlinde söylendiği gibi, yani enna la teteallaku bil masari bel bi mahzufin. Evet. Kad bittu ahrusuni vahdi ve yemna'uni savtu sibai bihi yadbahna vel hami. Evet. Diyecek ya bu şiirdir. Şiirde diyecek ki musamaha, tolerans gösterilir. Ayetler diyor şiir üzerine ne yapılmaz? Kıyas edilmez diyor. Liyene zalike şiirun. Bu şiirdir. Fakat yüsteshelu fihi, şiirlerde de musamaha ne yapılır? Gösterilir. Mislu haza. Yani bu gibi şeyler şiirlerde normal karşılanır demek istiyor. Ve la ala kavli İbnül Enbari. Yani diyor ki İbn-i Enbari'nin sözü üzere de tahric edilmez. Yani la yahsunu tahric zalike ala zahiri kema qile fi kavlihi. Yani diyor ki nasıl ki biz bu şiire, biz bu ayetleri bu şiire hamledemeyiz. Evet. Bu geçmiş olan ayetler ki hangisiydi? Vadmum, yani fesurhunne ileyke, vadmum ileyke ve huzi ileyke. Bunları diyor sen bu şiir üzerine hamledemezsin. Bu şiiri zahir üzerine bırakmışlar. Diyor biz ayetleri bunun üzerine hamledemeyiz. Diyor ya bu şiirdir. Şiirlerde müsamaha vardır. Nasıl biz kalkalım fasih kelamı, Kur'an'ı ne yapalım şiir üzerine hamledelim? Bu olmaz diyor. Diyor İbnül Enbari'nin sözüne de biz hamledemeyiz bu ayetleri. Niçin? İbn-i Enbari ne demiş? Enne ila kad teridu ismen. Demiş ki ila isim olarak gelir. Feyukalu insaraftu min ileyke. Bak insaraftu min ileyke. Kema yukalu gadavtu min aleyke.
Diyor ki bu İbn Ömer'in sözü inkâne sabiten, tabi sabit ise fefi gayeti şuzuz, bu şazdır yani çok şaz bir şeydir yani şeydir, kelamdır. Yani bunlar Araplardan belki de hiç sadır olmamıştır. Araplar böyle bir insaraftu min ileyke ya da gadavtu min aleyke söylememişler. Evet. Ve ala kavli İbni Usfur. İbni Usfur'un kavlini de biz ne yapamayız? Hamledemeyiz. İbni Usfur ne diyor? Diyor ki yani İbni Usfur bu ayete şöyle demiş. Fi vadmum ileyke. Demiş ki iğraun. Bu ileyke demiş, bu iğraun. Yani bir mana huz yani. Vadmum ileyke. Vel mana huz cenahake. Yani ey asake. Cenahtan da asadır. Yani sen asanı tut. Asanı tut manasında yapmış. لِأَنَّ ila la tekunu bimana huz indel basirine. Basirlere göre sonra diyecek ki Ferra kufilerden Ferra buna caiz kılıyor ama basilere göre, cumhur basilerine göre bu caiz değildir. Yani bu ila huz manasına gelmez. Ve li'ennel cenaha leyse bima'nel asa. Bir de cenahtan da sen asa tutuyorsun. Diyor asa manasındadır. İlla indel ferra, Ferra'nın yanında ve şuzuzi minel müfessir. Bazı şaz olan müfessirler böyle mana yapmışlar. Diyor onlara göre olur ama biz basirlere göre bu olmaz diyor. Yani biz o ayeti ne bu beyt üzere, ne İbnül Enbari'nin sözü üzere, ne de İbn Usfur'un sözü üzere hamledemeyiz diyor. Evet. Kad bittu ahrusuni diyor, ben geceledim, kendimi koruyorum. Vahdi, tek başıma kendimi ne yapıyorum? Muhafaza ediyorum. Ama ve yemna'uni savtu sibai. Evet. Diyor beni o yırtıcı hayvanların sesleri uykumu engelliyor. Yani uyumama engel oluyor. Bihi yedbahne, yani yedbahne bi, yani yusavvitne bihi, böyle ses çıkarıyorlar. Bir de savtu siba vel hami. Ham da siba üzerine atıftır. Yani savtul hami. Ham da gece kuşu. Yani geceleyin ses çıkaran kuşların, o yırtıcı hayvanların sesleri benim uyumama engel oluyorlar. Evet. Bak ehrusuni, ehrusuni. Ehrusunun faili enedir. Yay mütekellim de benim. Fail mef'ul. Yani bir şey hem fail hem mef'ul olamaz. Evet. Onlar bu şiiri zahir üzere bırakmışlar. Ya şiirlerde demiş, şiirlerde göz yumulur, musamaha edilir. Ama ayette, mesela ayette vadmum ileyke ve huzi ileyke, bunlara musamaha edilmez. O zaman biz ne diyeceğiz ki? Diyeceğiz burada genelde bir mudaf takdir edilen vadmum ila nefsike ve huzi ila nefsiki fesurhunne ila nefsike. O zaman sıkıntı yok. Evet.
O zaman ila kendi manasındadır. İla efendim isim manasında değildir. Kısaca bunu söyledi. Yani biraz hep bunu da Ebu Hayyan'ın Bahrul Muhit adlı tefsirinde Meryem suresi 25. ayette ve huzi ileyki, orada Ebu Hayyan bu konu hakkında konuşur. İsteyenler Ebu Hayyan'ın tefsirine Bahrul Muhit adlı tefsirinde Meryem suresi 25. ayet ve huzzi ileyki'de konuşuyor. Yani bu mesele üzerinde orada konuşur. Oraya bakılabilir. Kısacası böyle demek istiyor. Evet. وَمَا أُصَاحِبُ مِنْ قَوْمٍ فَأَذْكُرُهُمْ اِلَّا يَزِيدُهُمْ حُبًّا اِلَيَّ هُمُ. Evet. Diyor ben bir kavimle, bu şiir bir zaman yapalım. Ben bir kavim ile dostluk kurduğumda ve onlara kavmimi anlattığımda onlar benim kavmime olan şevkimi artırıyorlar. Niçin? Onlar benim kavmimi o kadar övüyorlar ki kavmime olan şevkim, iştiyakım artıyor. Evet. Kad bittu ahrusuni bi vahdi ve yemna'u. Diyor gecelen kendimi koruyarak kendimi koruyarak geceledim tek başıma. Ama diyor o yırtıcı hayvanların, baykuşların, kartalların efendim sesleri uyku uyumama engel oldu deme diyor. Yani bu meseleyi bilmek iyidir. Bu meseleyi bilmek iyidir. Çünkü tefsirlerde bu konuya değiniliyor. En azından tefsirlerde karşımıza çıktığı zaman ha ya bunlar neden bahsediyor demeyelim. En azından bir ön bir bilgimiz olsun kısacası. An bahsine geldik. İnşallah yarın an harfi cerinden bahsedeceğiz. Üç vecih üzere gelecek. Harfi cer olacak. Ondan sonra <clears throat> mastar olacak. Harf-ı masdariyen ikinci vecih. Üçüncü vecih ise isim canip manasında isim olacak. Evet inşallah yarınki derslerimizde bu an bahsini okuruz. An bahsi de biraz uzun bir bahis. Hemen hemen 3 sayfa yakın. Ve ahiri davana enilhamdülillah rabbil alemin.